sekiz Mart Kadınlar Günü. Kadınların hayatımızda ne kadar önemli olduğunu hatırlamak ve kutlamak için bir fırsattır. Ancak kadınlar hayatımızda sadece bir gün değil, her gün varlar. Toplumun her alanında büyük katkılar sağlıyorlar. sekiz Mart, onlara önemli olduğunu hatırlatmak için var olduğu sürece çok güzel bir gün. Kadınlar ailelerimizde, iş dünyasında, toplumda, kültürde ve daha birçok alanda etkili, aynı zamanda önemli roller oynarlar. Erkekler gibi. Günümüzde birçok ülkede kadınlar erkeklerle eşit haklara sahiptir. Ve toplumun her alanında başarı gösterirler. Ne yazık ki cinsiyet eşitliği konusunda ilerlemeye henüz daha ihtiyaç var. Bu nedenle sadece sekiz Mart'ta değil, her gün kadınların harikalar yarattığını hatırlamalı ve desteklemeliyiz. Size kendi arkadaşlarımızdan harika işler yapan harika kadınları tanıtmak istiyoruz. Biliyoruz ki çok daha fazlası var.
Herkese merhaba, ben Cansu.
Ben Lorin Doğantürk.
Merhaba, ben Hazal.
Ben Ceyda.
Ben İlem Amaşoğlu.
Aslında dalış hayatıma Bahçeşehir Üniversitesi'nde BUSAK'la birlikte başladım. Hiçbir şey bilmeden girdiğim bu kulüpten bir PADI profesyonel olarak, PADI Dive Master olarak çıktım.
Yaklaşık beş senedir BUSAK üyesiyim. E, dalış hayatıma BUSAK'la başladım. Tamamen sıfırdan. Her şeyi onlardan öğrendim.
BUSAK'la daha üniversiteye başlamadan önce tanıştım diyebilirim. Direkt hazır iki bin on altı senesinde dalış eğitimimi tamamladım. Dalışa aşık olduğum için ve BUSAK'a inanılmaz büyük bir hayranlık beslediğim için yönetim kuruluna da girmiş bulundum.
Moleküler Biyoloji ve Genetik bölümünden onur derecesiyle yeni mezun oldum. İkinci sınıftan beri de BUSAK'lıyım. İlk dalışımı da PADI eğitimlerimi de BUSAK'la birlikte tamamladım.
Üniversitedeyken Bahçeşehir Üniversitesi Sualtı Kulübü'yle tanıştım ve ikinci sınıftan beri aktif olarak dalış yapıyorum.
Şu anda da İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi'nde Akuatik Biyoteknolojide araştırma görevlisi olarak görev yapıyorum. Yine aynı şekilde İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi Deniz Biyolojisi'nde yüksek lisans öğrencisiyim.
Geçtiğimiz Ağustos ayından beri Stockholm Üniversitesi'ndeyim. Burada Moleküler Yaşam Bilimleri Master programına başladım ve çalışmalarıma burada devam ediyorum artık. O yüzden karanlık bir odadan sesleniyorum size. Önümüzdeki ay bir laboratuvarda çalışmaya başlayacağım ve Williams Sendrom isimli hastalıkla alakalı çalışmalarımız devam edecek.
Mezun olana kadar da yönetim kurulu içindeydim. Sosyal medya ile ilgileniyordum ve bu hatta benim şu anda yaptığım işe kadar etkiledi beni. E, hala hem dalışla ilgileniyorum hem de firmada ajans ilişkilerinden sorumluyum.
Ee, hala da dalıyorum.
Şu anda da çift anadalım olan psikoloji bölümü kapsamında Erasmus programı ile birlikte eğitimime İtalya'da devam ediyorum. Aynı zamanda da online bir şekilde okulun beyin ve bilinç araştırmaları laboratuvarında bir araştırma projesinde çalışıyorum.
Bahçeşehir Üniversitesi Hukuk Fakültesinden iki bin yirmi iki yılında mezun oldum. Şu anda Moral Klinikoğlu Holding Ali Tekenet Avukatlık Ortaklığı'nda avukatlık stajımı yapıyorum. Çalışma hayatı her ne kadar yorucu olsa da bu tempoya her zaman alışkındım. Çünkü üniversite hayatımda da Bahçeşehir Üniversitesi'nin Kurumsal İletişim bölümünde çalışıyordum. Çalışmaya devam ederken hem kulüpte yönetim kurulu üyeliği ve yazmanlık yaptım hem de aktif bir üyeydim. Şu anda da mezun üye olarak devam ediyorum. Çalıştığım ofiste daha çok iş hukuku ve tüketici hukuku alanlarıyla ilgileniyorum. Bir yandan da yazları ailemle birlikte fındık hasadı zamanında fındık toplamaya gidiyoruz. Yani profesyonel çalışma hayatı dışında aynı zamanda çiftçilik de yapıyoruz.
Çalışma konumdan da anlaşılacağı gibi ağırlıklı olarak e, denizlerdeyim. Tez danışmanım Doçent Doktor Nur Eda Topçu ile birlikte mercanlar üzerine çalışıyoruz. Türkiye kıyılarında başta Marmara Denizi olmak üzere mercanların izlemesi ve korunması gibi projeler yürütüyoruz. E, yaptığım iş dolayısıyla anlayacağınız üzere adından da ağırlıklı olarak denizel saha çalışmalarında e, aktif olarak rol alıyorum. Yani bu ne demek? Yılın dört mevsimi yaz kış demeden dalışlarımız olabiliyor. Ya da daha uzun soluklu, daha kapsamlı denizel gemi araştırma seferlerine çıktığımız oluyor. Tabii ki zorlukları var. Her sektörde olduğu gibi kadın olarak burada bizim de özellikle saha çalışmalarında karşılaştığımız bazı zorluklar oluyor. Ama ben inanıyorum ki bir işi çok severek ve büyük bir özveriyle yaptığında üstesinden gelemeyeceğin hiçbir şey yok. O yüzden buradan kendim dahil tüm kadınların ve kendini kadın olarak hisseden herkesin Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun.
Kadınların potansiyellerinin bastırılmadığı Kadınlar Günü'nü kutlayabileceğimiz zamanlar olduğuna inanıyorum. Toplumsal cinsiyet eşitliği kavramının herkeste bir karşılık bulabileceği günler vardır umarım önümüzde de. Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Size burada kadınların ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar değerli işler başardığını anlatabiliriz. Size burada çalışan kadınların oranının yüzde kırk yedi iken, erkeklerin oranının yüzde yetmiş iki olduğunu veya kadınların erkeklerle aynı işi yapmalarına rağmen yüzde yirmi üç daha az ücret kazandıkları gibi veriler sunabiliriz. Ya da erkeklerden daha fazla şiddet ve istismara maruz kaldığı gibi kabullenilemez gerçekleri ifade edebilirdik. Nedense kadın olmak hep zor oldu. Tamamen doğadan gelen cinsiyet üzerinden ayrımcılığı kabul etmemiz mümkün değil. Ama biz bunları tekrar tekrar hatırlatıp, kadınları sadece bir gün anmak istemedik. Biz beraber çalışmaktan, yaşamaktan ve her şeyi paylaşmaktan mutlu olduğumuz kadınlarımızı göstermek istedik. Biz kadınlarımız ve erkeklerimizle hayata değer katmaya devam ediyoruz. Kadınların ve kendini kadın gibi hisseden herkesin günü kutlu olsun.